Herkese merhaba. Bu videoda siyatik ağrısı nedir? Siyatik ağrısını önleyici ve iyileştirici egzersizlerle ilgili pratik çözümlerin yer aldığı bir içerik hazırladım. Öncelikle siyatik ağrısını biraz tanımlayalım. Siyatik aslında bir sinir adıdır. Bu sinirin geçtiği bölgede oluşan ağrılara da siyatik ağrısı ismi verilmektedir. Genellikle sırtımızın alt kısımlarından her iki bacağımıza doğru yayılan bir ağrı şeklinde kendini belli eder. Kalça bölgesinde yapılacak streçler, iç karın kaslarına yapılacak kuvvet hareketleri ile günlük hayattaki konfor rahatlıkla sağlanabilir. Yapılacak en basit streç, oturur pozisyondayken bacak bacak üstüne atıp yapılacak germe hareketleridir. Her iki ayağımızı yere koyduktan sonra sol ayağımızı alıp bacak bacak üstüne atıyoruz. Gövdemizi hafif öne doğru esnetirken zaten kalça kısmımızda arka kısma doğru olan bir gerilmeyi, esnemeyi hissediyor olacağız. Bu esneme kalça kısmı gergin bireylerde hafif öne eğildiğinde de başlayabilir. Kası biraz daha esnek olan bireylerde biraz daha aşağıya eğilme gereksinimi de oluşturabilir. Kasınızda, kalça kısmınızda esnemeyi hissettiğiniz yerde kalıp biraz üzerine gidip on saniye bekliyoruz. Böylece kas grubumuzun ve o bölgede bulunan yumuşak dokunun uyarılmasını, dolayısıyla oraya kan gönderilmesini ve o bölgede oluşan aktivasyonla beraber rahatlama ve günlük hayatımızdaki konforun artışını sağlayabiliyoruz. Her iki bacağımız için de onar saniyeden streçlerimizi yapıp daha rahat, daha konforlu bir hayat sürebiliriz. Sağlıklı günler.